Emekli misiniz?
Ben emekli değilim ama kocam emekli.
Evet.
Hem emekli hem de çalışıyor.
Beraber.
Nasıl?
Maaş yetmiyor.
Yani 13-14 milyar verirse siz olsanız geçinebiliriz mi?
Ocak ayında zam gelecek. Ne kadar olması lazım?
Verdiği 1 lira 2 lira.
Yeterli mi?
Yani şuradan bir giyim mağazasına git ya da bir ayakkabı mağazasına git. En kötü ayakkabı. Mesela normal bir ayakkabı alsam 1000 liradan aşağı yok. Ne diyeyim, siz anlayın artık yani. Hayat çok pahalı. Kocamın emekli maaşının yükselmesini istiyor yani. En az 30 bin olacak ki hani normal. Bir de ev sahibi yani kiracı da değilik. Ya halen gördüğünüz gibi çalışıyor yani.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Maaşınız yetiyor mu?
Yetmez.
Nasıl?
Nasıl var mı yeğenim, görmüyor musun ortamı da nasıl diye soruyorum. Maaş kaç kuruş? Günde bir ceyrana zam, suya zam, telefona zam.
Ne kadar olması lazım maaşın yetmesi için?
En az 30 milyon olması lazım. En az yani.
Çalışıyor musunuz siz şu an?
İşte çalışıyorum, görüyorum 72 yaşındayım, pazarcıyım.
9 yıldır emekliyim. Aldığım maaş 16.880 lira. Mümkünatı yok. Çocuk okutuyoruz, çocuğu okutamıyoruz. Evin, hiçbir şeyin olmazsa otur ağla yani. Ben 61 yaşındayım. Ufak tefek şeylerle uğraşıyorum. Mecbur uğraşıyoruz. Yetişmiyor. Hiçbir şey yetişmiyor. Ne elektriğe, ne suya, ne telefona, ne kiraya. Maaşında, emekli maaşının en az asgari ücret kadar olması gerek. Dünyanın bütün ülkelerinde böyle ama bizim ülkede niye böyle oluyor? İlginç bir ortam oluyor.
Ne kadar olması lazım yani?
Benim görüşüm asgari ücret 32-35 ise öyle olması lazım. İnsanlar insan da yaşayabilmesi için, ayakta kalabilmesi için, hayatına devam edebilmesi için bu bir gereklidir yani.
Misiniz?
Evet, emekliyim.
Maaşınız yetiyor mu?
Hayır, yetmiyor. Ek olarak bu pazarda çalışıyorum ek olarak. Kendilerine geldi miydi çomçayla, emeklilere geldi mi çay kaşığının ucuyla. O da yeter mi? Yetmez. Yetmiyor yani. Benim 3, 4-5 tane torunum var. Ben onlara bir şey yapamayınca ben çok üzülüyorum.
Harçlık veremiyor musunuz?
Veremiyor tabii. Yetiyor mu? Yetmiyor.
Ocak ayında ne kadar zam beklersiniz?
Vallahi 35, 37 falan olmalı en azından. En azından asgari ücret olması lazım.
Asgari ücretle mi çalışıyorsunuz?
Evet.
Asgari ücret yetiyor mu?
Yetmiyor abi. Yetmediği için ek iş yapıyorum.
Ne iş yapıyorsunuz?
Balık işi yapıyorum.
Ocak ayında zam gelecek. Ne kadar olması lazım?
En azından 40 milyar olması lazım abi.
Neden?
Bir ekmek 15 TL olmuş. Bir simit 15 TL olmuş. Bir servis 2,5 milyar. Sadece asgari ücret şu anda 22 milyar aldığımız paranın 7-8 milyarını elektrik, su, yerleri vesaire vesaire. 18-20 milyar aylık ev kiraları. Yani bunları baz aldığın zaman yani gerçekten şu andaki asgari ücret emekli olanlar zor bir vay. Mesela ben balığa gidiyorum, çalışıyorum asgari ücret. Hiç uyumadan bugün gittim, balık aldım geldim. Ve şu an akşama kadar balık satacağım, yarın sabah da işe gideceğim saat 6'da. Ben de isterim ki rahat bir hayat. Bugüne şükür diye diye buna geldik ama bakıyorsun bir taraftan 100 milyar, 150 milyar maaş alırken sen 22 milyara tabi tutuyorsun ve şükret diyor. Ya bu şükür değildir, farklı bir şeydir yani.